Para bağlamadan yani risk almadan arkadaşlar stoksuz e-ticaret yaparak ve e yazılımın bayiliğini yaparak e kazançlar elde ediyorum ki son aylarda bu kazançlar 3-4 emekli maaşını bulmaya başladı ve gittikçe yükseliyor daha zevkli bir hale hal aldı. Sizler de benim gibi bu sistemde e-ticaret mağazanızı düşük bir bütçeyle satın alıp stoksuz e-ticaret yaparak ve benim gibi isterseniz yazılımın bayiliğini de yaparak arkadaşlar kazançlar elde edebilirsiniz ee, bunun için, bunun detaylı sunumunu dinlemek için arkadaşlar e, videonun altına link bırakıyorum. Salı akşamları 21.30'da Stoksuz e-ticaret sunumumuz. Çarşamba akşamları yol haritası eğitimimiz. Perşembe akşamları da yazılımın bayinin sunumu var. E, katılmak isteyenler iletişim numaralarından linklerini istesinler. Katılamayız diyenler e, bu sunumların kayıtlarını alıyoruz. Kayıtlarını bizden talep etsinler. Dinledikten sonra eğer karar verirseniz arkadaşlar e, ücretsiz danışmanlığımla e-ticarete ilk adımınızı birlikte atabiliriz. Sonrasında da sistemde verilen ücretsiz eğitimlerle arkadaşlar bu yolculukta birlikte hareket edip e başarılı olabiliriz.